Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Bir Merkez Bankası Para Kurulu kararı daha sona erdi. Ee, malumun ilanı faizleri <laughs> sabit tuttu. Allah'tan düşürmedi. Yani onu da yapabilirdik. Şimdi öyle bir noktaya hani gidiyoruz ki hani susuyoruz, susuyoruz. Hani e, niye susuyoruz? Saygımızdan susuyoruz. Ama hem bir vatandaş olarak hem de bir bu piyasanın içinde olarak, hayatını bu işten kazanan insan olarak nereye gittiğimizi gördüğümüz için neredeyse yalvarıyoruz. Hatırlarsanız üç dört hafta önce şunu söylemiştik bu on dört seksenlerde gezerken. Ya demiştik Allah aşkına bak şu on beş ile on dört elli arasındaki bu yatay bandı doğru geçirin. Bakın burada bir zaman kazanıyorsunuz. Doğru bir şeyler yapın. on dört elliyi aşağıya kıralım. on beşi yukarı kırarsak ucumuz açık, bu kafayla gidersek sıkıntıya gireriz. Yalvardık, yakardık ama tabii işte Sayın Bakan inanılmaz bir iyimserlik, ışıltılı gözler, onu da yaparız, bunu da yaparız. Bürokrasiyi de alaşağı ederiz. Onu da yaparız, bunu da yaparız. E ne yaparsın? Onu yaparız, yaparız, yaparız. Yani böyle koskoca bir Türk milletinin seksen milyon muyuz, seksen beş milyon muyuz? Bu kadar insanın kaderini belirleyecek kişilerin bu şekilde davranması ne kadar garip değil mi? Çok garip değil mi? Şimdi bir deney yapılıyor. Tamam mı? Hakikaten bir deney yapılıyor. Yani Sayın Başkan dedi ki ben dedi ekonomistim dedi. Sayın Başkan ben ekonomistim dedi. Böyle olacak dedi. Faizler düşerse enflasyon da düşer dedi. Dünya yanlış biliyor, ben doğru biliyorum dedi. Bize dedik ki başkanımız dedik herhalde, hem de memleketlim yani memleketlim olduğu için bakmayın biraz sempatim de vardır ama şimdi bazı şeyler var hayatta. İşte zaten bu tek adam rejiminin en büyük sıkıntısı bu. Şimdi siz her şeyi ben biliyorum derseniz bu işin içinden çıkılmaz. Yani hiçbir şeyi yönetemezsiniz. Herkesin bir kabiliyeti vardır. Yani herkes bir şey bilir. Hadi bilemedin iki şey bilir. Hiç kimse her şey hakkında bir şey bilemez. Ama Sayın Başkan dedi ki ekonomi bakanları tek tek istifasını vermedi. Görevden aflarını diledi. Bir tane arkadaş geldi.
Gazete yazarı. Naci Ağbal'ın gitmesinde en büyük rolü oynadı. Belki de Naci Ağbal gittikten sonra da Türkiye'nin dönüm noktası oldu. Ve bir gazete başlığı attı. Dedi ki bu operasyonu kime çektiniz dedi. Hop, Merkez Bankası Başkanı oldu. Ne güzel. O zaman dolar sekiz liralardaydı, yedi liralardaydı. Bugün dolar on altı ellide. Kur korumalı diye bir şey çıkardılar. Sayın Nebati çok heyecanlı, ışıl ışıl gözlerle anlattı falan. Çok dedi heyecanlandım dedi. Sordum dedi bir şey yaptık mı biz? Yapmadık dediler. on liraya düşürdüler, mutlu oldular. Bir, bir gün gördü on lirayı. Dedik ki bak olmaz, gözünüzü seveyim yapmayın. Bu böyle hani günü kurtarıyoruz. Hop ne oldu? on dörde oturdu. Bugün ne oldu? Daha iki gün önce on dört seksen, on dört ellilerde gezen kur on altı elli oldu. Yaklaşık yüzde on iki, yüzde on beşe yakın bir faiz iki haftada. Şimdi başkan bir diyor ki T L'ye güvenin, paranıza güvenin, paranızı millileştirin. Tamam başkan, dolar almayacağız, çok güzel. Sonra T L'de kalanlara ceza veriyor. Ne yapıyor? Faizi düşürüyor. Şimdi arkadaşlar faiz niye düşer? Faiz ekonomiyi canlandırmak için iş adamına, teşebbüse, çiftçiye ucuz kredi verip değil mi? Ekonomiyi canlandırmak için verilir. Şimdi ya çok basit bir soru. O kadar ekonomist gidiyor, çağırıyorlar falan filan, işte toplanıyorlar. Sayın Bekal, Sayın Nebati böyle ışıl ışıl bakıyor falan. İşte veya öbürü işte çıkıyor böyle çok ciddi bir şekilde oturuyor böyle bir böyle bir pozlar falan filan. Ya güzel ciddisiniz de ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Sonuç ne? Bir kişi de demiyor ki ya bakanım biz faiz indireceğiz dedik. Evet faizi indirdik. Ama Türkiye'deki ülkedeki bütün tahvil faizleri, kredi faizleri yükseliyor. Bunu neyle izah ediyorsunuz acaba diye bir Allah'ın kulu sor. Bak çok basit. Çünkü anlatıyorlar. Bak anlatıyor. elli tane şey anlatıyor. O anlatıyor da ya arkadaş sonuç sonuç. Sonuç ne? Bak bugün A L B World tarafında yaptığım canlı yayında çok basit bir şey söyledim ya. Ya abi bir futbol takımı düşün, tamam mı? Bir Fenerbahçeli olarak, <laughs> bir Fenerbahçeli olarak bu konuda çok yaralıyım <laughs> biliyorsunuz. Ya arkadaş bir futbol takımı düşünün. Her maç beş yiyor. Her maç beş yiyor. Ve sen de bir taraftarsın mesela. Çok böyle sempatizan gibi partizan insanlar var ülkede. Yani ülkenin nereye gittiğini görmüyor.
Yok diyor dış güçler diyor. Yok diyor gayet iyi yapıyorlar. Her şey çok güzel diyor falan. Değişik bir kafa yaşayan bir grup var. Bu arkadaşlar hayatın gerçeğini görmek yerine bir şeyi inatla savunmaya çalışıyorlar. Ya şimdi kardeşim sen her maç beş sıfır yeniliyorsan dersin ki ya bu antrenör başarısız. Bu antrenörü buraya getiren takım sahibi başarısız. Bak Ali Koç'u yerden yere vuruyoruz. Türkiye'deki en önemli iş adamlarından biri, böyle saygın bir adam. Ama dört yıldır başarısız kardeşim. Biz Fenerbahçe taraftarı olarak diyor muyuz? Yeri geldiğinde Ali Koç istifa diyor muyuz? Evet. Tamam, adam Fenerbahçe'yi çok seviyor. En ufak bir kötü niyeti yok. Ben buna yüzde yüz eminim. Ama ben de çıldırmıyor muyum? Çıldırıyorum. Niye? Ya arkadaş oynanan topu görmüyor musun? Bu adamı kim aldı? Sen aldın. Sen suçlusun o zaman. Koskoca bak Ali Koç bile bu kadar kulübünü seven adam, bu kadar maddi manevi her şeyini veriyor. Bak o adamı bile yeri geliyor biz diyoruz ki yapamıyor bu adam, gitsin diyoruz. Bak adam veriyor, bak almıyor. Yani diğer mesela kulüp başkanları kulüplerini kullanır. Bu adamın buna ihtiyacı yok. Bu adam Fenerbahçe'ye veriyor bir de. Ama biz diyoruz ki kardeşim objektif gözle takım başarısız ve bu takımı başarısız yapan sensin. Şimdi bu arkadaşlara hakikaten oy veren insanlar bazen çünkü yazıyorlar videolardan. Ya inanamıyorum. Memleketin geldiği durumu hakikaten mi görmüyorsunuz? <laughs> Geçen gün bir televizyon kanalını açtım. Al, altta yazı var. Türkiye ekonomisi bu krizde nasıl ayrıştı pozitif? Aa, ya böyle bir şey olamaz ya. Bazı adamlar var böyle. Her gün aynı adamlar çıkıyor zaten. Geri zekalı geri zekalı tipler. Savunuyorlar. Savunuyorlar abi. Yani <laughs> ya o, ya ulan domatesin kilosuna bak, elektriğin fiyatına bak, benzinin fiyatına bak, pazarın fiyatına bak. Ya neye bakarsan bak. Özellikle sen patlıcanın fiyatına bak mesela. Tamam mı? Yani sana patlıcan yakışır çünkü. Ya bu kadar şeyi görüp de yo gayet normal. Yurt dışında da zaten enflasyon var deyip çıkıp gidiyorlar. Bu gidişin sonu arkadaşlar boka çıkar. Bak boka çıkar. Şimdi geçen sefer ne yaptılar o on dörtün üzerinde? Sayın Başkan çıktı sabah akşam televizyona bağırdı. Naz, naz, naz dedi.
Millet panik. Dolar oldu on sekiz. Bir akşam çıktı kur korumalı çıkardım dedi. Tak on. Ondan sonra dedi ki ucuz T L dedi. Biz dedi rekabetçi. Ya arkadaş üç gün önce ne söylediniz? üç gün sonra ne söylediniz? Ama ne oluyor? Bak şimdi ne oldu? Bak bugün dolar gene on altı elli. Dolar on lirayı gördü. Bugün gene on altı elli. Şimdi, şimdi hayatta herkes bir şey yapar değil mi? Mesela bir karar verirsin. Bunun bedelini sen ödersin. Hani diyorlar ya şimdi mesela bir deney yapıyoruz. Ben böyle düşünüyorum diyor. Çok güzel, tamam, olabilir. İnsan inandığı şeyi yapabilir. Ama bunun bedelini sen ödüyorsan yaparsın. Ama bunun bedelini seksen beş milyon ödüyorsa ben ekonomistim, ben böyle yapacağım diyemezsin. Ha diyorsan ki arkadaşlar bu zarar bende, ben buna kefilim, bunu ben çıkaracağım, cebimden vereceğim diyorsan eyvallah buyur yap. Sayın Bakan ne diyor? O mutlu bakan, gözleri böyle ışıl ışıl ufacık. Çok sempatik bir adam yani. Ben hakikaten mesela hayatta öyle bir dostum, bir abim olsun çok isterim. Çok gerçekten renkli bir kişilik. Ama ülke ekonomisi ışıl ışıl gözler, sempatiklik böyle olmaz. İşte olan bu olur. Ya bu işin sonu büyük patlak. Ve ne yaptılar biliyor musunuz? Bakın. T L'yi dövdüler. T L'de kalan insanlara. İnsanları dolara sevk ettiler bir. Ama amaçları aslında dolara sevk etmek değil. Amaçları nereye sevk etmek? Gayrimenkule sevk etmek. İnsanları gayrimenkul yatırımına sevk etmek. Çünkü bu ülkenin uzay projesi biliyorsunuz, uzay projemiz gidiyoruz. kırk beş yaş altıysanız gidiyorsunuz. Uzaya gidiyoruz yani. Akbil geçiyor mu geçmiyor mu bilmiyorum. İstanbul kartı olan binebiliyor mu bilmiyor mu falan. kırk beş yaş altında olmanız lazım gidebilmeniz için. <laughs> Dışarıda millet astronot olabilmek için kendini yırtıyor. Adamlar özel fiziki testlerden falan geçiyor. Yani hani böyle on bin kişide falan bir kişi falan seçilebiliyor. Biz de kırk beş yaş altı ol, paran olsun, sıkıntı yok. Hükümete yakın ol, sıkıntı yok. En önden verirler. Neyle gideceksek onu da bilmiyorum. Hani nasıl bir, hani o herhalde o bayraktarla, dronlarla çıkacak halimiz yok. Düşünsene, binmişin drone'a, bayraktarla yukarı çıkıyorsun. Bu, bu arada bayraktar deyince herhalde bu ülkenin son on on beş yılda yaptığı en övünülecek şey. Yani bakın şimdi yapılan güzel şeylerle ülke olarak gurur duyuyoruz. Burada amaç siyaset, partizanlık değil. Yapılan bak adam ne yaptı? Gitti drone yaptı. Bütün dünya bizi konuşuyor. Ne mutlu bize. Adam bizi yüceltti. Helal olsun.
Başımızın üstünde yeri var. Ya ama arkadaş, ya bu ekonomi böyle yönetilir mi lan? Ya bu böyle bir şey olabilir mi? Ya senin bir deneyin uğruna, senin bir inadın uğruna koskoca seksen beş milyon batmaya doğru gider mi ya? Bu işin sonunda ne olacak biliyor musunuz? Hani bu süper bono şimdi çıtlatmaya başladılar ya. Bunu yapacaklar. Çünkü mecbur kalacaklar. Ama ne zaman yapacaklar biliyor musunuz? Şimdi değil. O on sekiz otuz on sekiz kırk tepesi var ya, o tepe. Ne zaman ki orası aşılacak ve bir anda bir belirsizlik ortamına gireceğiz. Bir anda kur nereye gideceği hiç belli değil. Bak bu saatten sonra kura, teknik, tüknük hiçbir şey işlemez. Ha, sadece teknik nerede işlerdi? Neredik? on dört seksen altı, on beş. Bunlar kırıldı mı arkadaşlar dolar gider. Sıkıntımız büyük dedik. Doğru bildik mi? Bildik. Ha buradan sonra nerede duracağını mesela ben bir şey diyemem. Hani işte yok çanak boyu, yok direk sapı. Saplar arka arkaya gelir. Direkler arka arkaya gelir. Çünkü rezerv eksi. Böyle bir kafayla gidiyoruz. Bodoslama. Yani zaten orada kontrolü kaybettikleri yerde. Yani şöyle göstereyim size. Bakın. Şimdi on sekiz otuzları gördük. Çakıldık, stabilleştik. Sonra geldik patlıyoruz. Şimdi ne zaman ki burayı geçecek on sekiz otuz yedi, on sekiz otuz altıyı bak bu üst açılacak ya, belirsizlik. Şimdi normal şartta sen dersin ki buraya işte ya şunu almazsın, şu ona sarkmayı, ama mesela şu stabilleşmeyi alsan, tamam mı? Aşağı yukarı yirmi üç buçuklar. Ama nerede duracağını bilemezsin. Ha burada çıkaracaklar abi süper bonoyu, tamam mı? Ne olacak biliyor musun? Hop dolar gelecek bu sefer bu on sekiz otuzlarda destek bulup burada kalacak. Yani eninde sonunda, tamam mı? <clears throat> Hem faizi arttırmış olacaklar hem gene dolar kurunu arttırmış olacaklar. Ya arkadaş Naci Ağbal buradayken bu dolar kuru yedi liraydı. Faiz daha düşüktü. Şimdi o gün mü daha başarılısın? Bugünkü rakamlara baktığın zaman ya çok ortada değil mi? Ama ne oldu? Operasyon çek. Kime operasyon çektiniz dedi bugünkü bakan. Gazete yazısıyla bakan oldu ya. Sen hayatında hiç gazete yazısıyla bakan olan bir ülke gördün mü ya? Veya Sayın Nebati gibi profesyonelliği, ekonomi olmayan bir insanın sadece ışıl ışıl gözlerle koskoca bir ülkenin ve böyle sıkıntılı bir ekonominin başına geçip ülkeyi yönettiğini gördün mü hiç ya? Ya arkadaş yeter ya. Yeter abi yeter. Hakikaten ayıptır, günahtır ya. Ya bak Kur'an'da bile değil mi? Allah kitap değil mi? Kur'an'da bile ya işi ehline vereceksin ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya seksen beş milyon uçuruma gidiyoruz ya. Ve ne olacak biliyor musun bu olmadan?
Üzülürüm. He? Üzülürüm. Üzülürsün. Bir insan bir deney yapıyorsa, değil mi? Artı da eksi de sanadır. Yaptığın başarı da senindir, başarısızlık da senindir. Sen başarı senin ki böyle bir başarı da yok zaten. Başarısızlık seksen beş milyona mal olacak. Nasıl olacak o iş? Bu nasıl bir şey? Sonra ne olacak biliyor musun? Görevden affımı istedim. Çok teşekkür ederim. E biz de sana teşekkür ederiz. Çok güzel. Gerçekten. Çok güzel. Harika. Süper. Yazık günah. Yazık günah. Yukarıda Allah var. Sonuç itibariyle inandığınız değerler zaten Müslümanlık üzerinden bir e, siyaset yapılıyor. Yukarıda Allah olduğunu unutmayın. Bu kadar insanı sıkıntıya sokacak, bu kadar insanı etkileyecek kararlar alırken değil bir kere, değil on kere, yüz kere düşünmen lazım. Yüz kere. Japonya'da olsa var ya, adam harekiri yapar biliyor musun? Şu, şu sonuçta. Bak harekiri yapar. Sen affımı istedim. Çok güzel ya, affımızı isteyelim gidelim bize. Hep herkes öyle yapsın bundan sonra. Ne güzel ya. Memleket yani. E zaten dışarıda enflasyon var. Dışarıda kriz var. At tutsun. Dış güçler var. Bizi çekemiyorlar zaten. Bak uzay programımız da var mesela. Uzaya gideceğiz. Çekemiyorlar ki bizi. Yazık günah. Hakikaten yazık günah. Ben nasıl o geçen sefer on sekiz liralara gittiğinde hani hatırlıyorsanız canlı yayın açıp gerçekten böyle ağzım açık bakıyordum. Suratım bembeyaz. Yani bakın ben gene söylüyorum burada hani baktığınız zaman şimdi mesela biz analiz yapıyoruz değil mi? Finansal analiz. Biz bir ay önceki videolara gidin. Sarı ışık, yeşil ışık yandı abi. Şimdi benim şunu demem lazım. Diğer öküzler gibi. Var birkaç tane kanı bozuk var, tamam mı? Dolar her çıktığında mutlu oluyorlar. Alkışlıyorlar. Tef çalıyor götünde. Şimdi ben de onu yapabilirim mesela. Derim ki arkadaşlar nasıl bildik gördünüz mü dolar çıktı. Lan dangalak. Kendi kalene gol atıyorsun. Gol yiyoruz. beş sıfır yeniliyoruz. Ama ben bildim Türkiye beş sıfır yenilecekti zaten Brezilya'ya. Bak Brezilya bize nasıl geçirdi. Lan insan buna güler mi? E dersin ki sen ya kardeşim bu Brezilya Türkiye maçı. Ya biz burada yeniliriz. Antrenörümüz iyi değil. Alınan oyuncular iyi değil. Kötü gidiyoruz. beş sıfır yenildiğimizde de çıkıp maçın sonunda sırıtmayız. Ama bunlar mesela şey yapıyor. <laughs> Dolar çıkıyor. Ha, o yedi lira olacak. yirmi beş lira olacak.
Lan yavşak. Hani bunun neyine gülüyorsun? Ya bu gülünecek bir şey mi? Ha tamam. Ha biz yapmıyoruz eyvallah diyeceksin. Biz yapmıyoruz kardeşim. Ya tamam biz yapmıyoruz da ne, neyine gülüyorsun? Bununla gülünecek bir şey mi var yani? Memleket bak, insanlar yiyecek ekmek bulamıyorlar. Ekmek olacak beş lira neredeyse. Domatesi, patlıcanı, biberi, elektriği, doğalgazı. İnsanlar ne zor şartlarda geçiniyor biliyor musun? Öküz. Ben bildim ama ben bildim. Ha gel o zaman. Çok bir bok biliyorsan geç piyasada bizim gibi trade et, görelim bakalım ne biliyorsun. Yani bunu böyle çok sevinerek anlatan insanları da anlamıyorum. Şaşırıyorum. Çünkü burada önemli olan haklı çıkmak değil. Burada önemli olan devletin, memleketin nereye gittiği. İnsanların ne olduğu. Veya benim bugün işte dolarım var, bilmem nem var, ben kendimi kurtardım abi, bana ne geri kalanlara. Böyle diyen de var. Mesela bana şunu diyen insanlar çok var. Abi ya çok böyle girme bu konulara. Bak ne güzel işte bir şeyim var. İnsanlar yani abi girme bak seni de sıkıştırırlar falan filan. Böyle abi insanlar. Bana girmiyorsa bana ne? Olmaz. Olmaz. O zaman burada bize bu kadar inanan, bizi bu kadar yıllardır takip eden adamlar bizim suratımıza tükürür. Haklıdır da. Haklıdır da. O yüzden biz bildiğimizi söyleriz. O yüzden iyi yere gitmiyoruz. Bir an önce aklınızı başınıza toplayın. O kaos için hala vakit var olmaması için. Ama bu gidişle o kaosa son sürat gidiyoruz arkadaşlar. Ne yazık ki. Allah yardımcımız olsun. Allah herkesin yardımcısı olsun. Allah bazı insanlara akıl fikir versin, vicdan versin. Taşıdıkları sorumluluğun farkına varsınlar. Şu videonun sonundaki şu cümleleri kim yazacak çok merak ettim ya. Vallahi merak ettim. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.